Merhabalar arkadaşlar. Bu ritüeldir. Ne ritüeldir şimdi anlatacağım size. Bu ritüel düşmanınızı tayin etmek içindir. Yani düşmanınızın kim olduğunu öğrenmek içindir. Bir tane soğan alıyorsunuz. Ortadan bölüyorsunuz. Ben bunu mumdan kullanıyorum. Ona göre siyah olabilir. Problem değil. Siyah karabiber de olar, kırmızı biber de. Biraz kırmızı biber ya da siyah biber döküyorsunuz ve bunu kapınızın ağzına koyuyorsunuz. Dış kapı var ya, içeri girende. Dış kapıdan içeri koyuyorsunuz. Yani dış kapının çölüne değil, evin içerisine ama kapının ağzına. Ve bunu koyduğunuzda böyle sözler söylüyorsunuz. Düşman ortaya çık ve niyetini paylaş. Bitti. Düşman ortaya çık ve niyetini paylaş. Düşman ortaya çık ve niyetini paylaş. Zaten 3 gün içinde, bir hafta içinde fark etmez. Büyülerde böyle bir şey var ki arkadaşlar. Ya 3, ya 7 gün, ya 9 gün. Bak bu süreçte kendisini gösterir. Olabilir 3 gün içinde olmasın, 7 gün içinde olsun. Olabilir de 9 gün içinde olsun. Hemen düşman kendisini ortaya çıkaracak. Alın, kabul edin. Arkadaşlar benim Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Esas büyülerim ve ritüellerim oradadır. Sayfamda profil resminin altında var. Ben Hristiyan büyücüsüyüm. Geri getirme, bağlama, ayırma, temizleme, koruma, yenileme aşkı, evlendirme. Benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz.